Tabii biz Bayraktar Kızılelma ve Bayraktar T B üçün gemiye entegrasyonu kapsamında inşa halindeyken ziyaret etmiştik. O zaman da etkilemişti ama şimdi bitmiş halini görmek e, beni çok etkiledi açıkçası. Ülkem adına büyük gurur duydum. Ülkemizin böylesine dünyada çok az sayıda ülkenin üretebildiği eserleri üretip ondan sonra göreve alabilmesi hem ülkemiz savunma sanayi açısından hem de ülkemizin yüksek teknoloji geliştiren, üreten bir ülke olma yolculuğundaki e, yolculuğunda açıkçası büyük bir umut verdi ve büyük gurur duyduğumu söyleyebilirim. Tabii dün e, Bayraktar T B üç e, dünyada ilk defa kısa pistli uçak gemisinin inip kalkmaz kabiliyetine sahip uçağımız Bayraktar T B üç ve e, aynı zamanda ülkemizin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'yı gemiye getirdik. Bayraktar T B üç henüz uçmadı. Bayraktar Kızılelma'nın uçuşları devam ediyor. Ee, ilk uçuşundan sonra T B üç seneye iki bin yirmi dörtte gemide çalışmaya başlayacak. Ee, Kızılelma ilk uçuşunu, uçuşları devam ediyor, test uçuşları. Onu da bu yıl sonuna kadar, iki bin yirmi dördün sonuna kadar, iki bin yirmi üçün sonuna kadar e, üretimi hazır hale getireceğiz. O da iki bin yirmi beşte inşallah gemiden görev yapmaya başlayacak. E, çok güzel bir tören oldu. E, ona şahit olduk. Tarihi bir ana şahit olduk. Ülke, ülkemizin milli savunma sanayi, sanayisi açısından e, tarihi bir ana şahit olduk. Mavi Vatan'ın geleceğinin daha büyük bir güvence altında olduğunu, e, olduğuna şahit olduk. E, bu anlamda bir Türk milletinin bir evladı olarak çok mutlu ve gururlu olduğumu söyleyebilirim. Tabii e, dünyada hiç de beklenmedik bir şekilde ülkemiz e, SİHA'larla muharebede paradigma dönüşümünü başlatmış oldu. SİHA'ların bu kadar etkili olabileceğini e, dünya görmeden ülkemiz tabii terörle mücadele operasyonlarında öncelikle kullanıldı. Sonrasında bütün dünya e, SİHA'larımızın muharebedeki paradigma dönüştürücü, oyun e, oyun kurucu rolünü, e, hatta oyun bozucu rolünü görmüş oldu. Yine benzer bir asimetrik etkiyi e, burada T C G Anadolu gemimizle beraber ve SİHA'larımızın konuşlanmasıyla birlikte, insansız e, Hava araçlarımızın ve insansız savaş uçaklarımızın konuşlanmasıyla birlikte çok daha büyük bir kuvvet çarpanına, çok daha büyük bir asimetrik etkiye ülkemiz kavuşmuş olacak. Ve bir anlamda inşallah bu hava araçları e, T C G Anadolu gemimizle birlikte bir gün görev yap, görev yapmaya başlarlarsa dünya muharebe tarihinde devrim yapacaklar. E, ben öyle öngörüyorum. E, bu alanda yıllardır e, bir anlamda hayatını vakfetmiş bir mühendis olarak e, ve e, dönüşümün e, dönüşüme şahit olmuş e, ve bu teknoloji üzerinde çalışmış bir mühendis olarak e, insansız savaş uçaklarımızın ve insansız hava araçlarımızın e, T C G Anadolu, Anadolu gemisi gibi kısa pistli gemilerle e, görev yapması muharebe tarihinde e, yan yana getirilecek e, kuvvet çarpanları ile birlikte e, devrim olacağını değerlendiriyorum. Tam tarihlerden emin değilim ama yakın bir tarihte olacağını ben de e, duydum. E, İnşallah biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Sirkeci'de olacağını söyledim.
Evet, öyle söyledi.
E, çok güzel olur. Yani çoluk çocuk biz de geliriz. E, kızımla eşimle <laughs> beraber gemiyi ziyaret ederiz diye düşünüyorum. İnceliklerden bir tanesi de o. Bunlar dikey iniş kalkışlı hava araçları değil. Zaten bütün özelliği bir anlamda o. Sabit kanatlı bir platformu böylesine e, kısa pistli e, ve dar piste sahip bir gemiye indirebilmek. E, bunu tümüyle otomatik bir şekilde yapacaklar. Biz halihazırda e, bütün uçaklarımızı geliştirirken aslında bir anlamda e, bütün fizik kanunlarını simülatör ortamlarında modelleyerek, yani e, aerodinamik kanunlarından tutun da e, hareket denklemlerine, bunun yanında e, maddenin diğer tüm fiziksel e, özelliklerini modelleyerek, yani e, pistin kıvrımlarına kadar veya çıkıntılarına kadar modelleyerek aslında bir anlamda uçuşu e, daha henüz hava aracımız uçmadan garantiye alıyoruz. Yaklaşık bir buçuk iki senedir de e, özellikle e, sanal ortamda, simülasyon ortamında, yani bir matematiksel alemde aslında Bayraktar T B üç gemiye e, on binlerce defa inip kalktı. Farklı rüzgar koşullarında, farklı dalga koşullarında ve bunu tümüyle tabii ki otomatik bir şekilde yapabilmesi gerekiyor. E, Bayraktar T B üçten sonra da Kızıl Elma e, bunu inşallah yapacak. Oradan kazandığımız ayrıca tecrübi deneyimin de faydası olacak. Kızıl Elma daha süratli biliyorsunuz ve daha ağır bir platform. sekiz buçuk ton ağırlığında olan bir platform Kızıl Elma ve bir buçuk ton yük taşıyor. Ee, tabii maharetlerden bir tanesi o ve e, Türk e, savunma sanayi açısından da e, dünyaya damgasını vuracak bir gelişme. Yani insansız bir e, savaş uçağını böylesine kısa pistli bir gemiye indirip kaldırabilmede ayrıca Türk mühendislerinin marifetini tüm dünyaya ayrıca sergilemiş olacak. Ama bütün e, Bu e, marifetlerle birlikte zaten büyük kuvvet çarpanları oluşuyor ve paradigma dönüşümleri yaşanıyor ve kırılımlar böyle oluyor. Evet zor ama bizim için de e, bir o kadar da heyecanlı. Kızıl Elma'yı uçurmak e, nasıl ki yirmi senelik hedefimiz idiyse bu da yeni Kızıl Elmamız. T C G Anadolu'dan ülkemizin ilk insansız savaş uçağını dünya tarihinde ilk olacak şekilde otomatik bir şekilde indirip kaldırmak. E, hatta Bayraktar T B üçü biz e, duyurduğumuzda e, dünyada bu alanda öncü iki firma, biri Amerika Birleşik Devletleri'nden, biri İsrail'den, işte biz ilk yapacağız diye bizden yaklaşık bir buçuk yıl sonra hatırladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden böyle bir duyuru geldi. Biz de buna benzer Bayraktar T B üçe benzer bir uçak yapıyoruz ve ilk biz yapacağız diye. Sonra da İsrail'den geldi ondan bir yıl sonra. Yarış halen daha devam ediyor. Henüz halen daha kimse kısa pistli gemilerden kalkıp inmiş değil. Bakalım ilk kim yapacak? Ee, onların herhangi birine mancınık veya katapult gibi herhangi bir donanıma ihtiyaç duymadan Bayraktar T B üç kendi gücüyle kalkacak. Ama Bayraktar T B üç özel bir frenleme sistemine de sahip. Kayma engelli. Bir de bu pistin zemini biraz daha e, sürtünme katsayısı yüksek bir zemin. O yüzden e, kendi fren gücüyle duracak. Ve çok özel aerodinamik yüzeyleri var Bayraktar T B üçün. E, gemiye o sert inişlere dayanıklı şekilde tasarlandı. Dediğim gibi bizi asıl heyecanlandıran Bayraktar T B üçün gemiden, yani ilk uçuşu Bayraktar T B ikinin büyük abisi gibi iki katı kadar bin beş yüz kilo civarında. Ee, tabii kanatları katlanıyor ve e, aynı zamanda bir anlamda doğuştan uydu haberleşmeli bir hava aracı Bayraktar T B üç. Bayraktar T B üçün motorunu T İ yapıyor. Türk, Türk mühendislerin tasarımı ve havacılıkta pistonlu motorlar açıkçası e, çok eski teknoloji. Ama T İ'nin yaptığı motor havacılık, tüm havacılık motorlarından çok daha gelişmiş bir motor. Türkiye'nin artık e, çok geniş bir mühimmat ailesi var. Hafif seyir füzesi, e, Kemankeş dediğimiz sistemi Teknofest'te tanıtacağız. Biz Baykar olarak geliştiriyoruz. Çok hafif T B üçten atılabilecek e, birkaç yüz kilometre menzile sahip seyir füzesi yapılıyor. Bunlar yeni çağın dijital akıllı mühimmatları bir anlamda. Yani daha fazla yapay zeka ve akıllı otonomi algoritmalarıyla yorulmuş mühimmatlar. E, Türkiye tabii konvansiyonel akıllı mühimmatlarda da çok büyük yol ilerledi. Büyük, e, neredeyse tüm mühimmat e, tiplerini üretiyor. Geniş bir mühimmat ailesine sahip artık. E, hepsini hem Bayraktar T B üçte hem Kızılelma'da görebileceğiz. Hatta Kızılelma ve Akıncı e, bugün F on altının attığı, taşıyabildiği tüm mühimmatları, insan, insanlı savaş uçaklarının attığı, e, taşıdığı tüm mühimmatları taşıyabiliyor. İnşallah ülkemizin e, uzay yolculuğuna destek olmak için yola çıktık. Bir sene kadar oldu.
Alçak yörünge takım uydular ve aynı zamanda yörüngeye taşıyan e, yörünge transfer araçları üzerinde çalışıyoruz. İlk uydumuzu inşallah iki sene içinde e, bitirmiş olacağız ve uzaya çıkmış olacak. Teşekkür ediyoruz. Var mı?